Benden önce söylenmiş sözlerin haklılığına kızdığım oldu zamanında. Ama inandığımda. Ömrümde her şarkı başka bir kapı açtı. Bu şarkının ardında sen, bu kapının ardındaysa benden önce söylenmiş sözler vardı.
Çok zor günler geçirdim vaktiyle, alemde savaşlar, çırpınışlar nihayetinde. Aşık olmak kısmetmiş yar. Sana aşık olmak kısmetmiş yar. Çok zor günler geçirdim vaktiyle, alemde savaşlar, çırpınışlar nihayetinde.
Seçtiğimiz hayatlar mı bunlar? Seçtiklerimiz mi? Bunca yokluk, bunca kırıklık, bunca acı. Seçtiklerimiz evet. Hayat bu sevgilim, çoktan seçmeli.
Aşık olmak kısmetmiş yar.
Senin aşkınsa bir dönem ödevi.
Sana aşık olmak kısmetmiş yar. Bir gece çıkıp gelsen ölmezsin yar. Ölümlerden ölüm beğen gelmezsen yar. Bir akşam çıkıp gelsen ölmezsin yar. Ölümlerden ölüm beğen öleceğin yar. Bu yaralar bereler sanadır bileler göreler aşkı.
Bir şarkı tuttum sevgilim, bir kapı açtım ikimize.
Şahidim
İkimiz çokmuşuz meğer bu resme. Kapatmadan bu kapıyı yine de, bu yaralar bereler sanadır bileler.
aşığım. Bu yaralar bereler sanadır bileler göreler aşkımı. Şahidim gök kubbe, aşığım bekletme.
Çok canım yanıyordu gördüklerimden ve göreceklerimden. Benim kanayan dizlerim yoktu hayatta bir tek. Benim de kanattıklarım vardı elbet. Ezdiğim kumlar ve geçtiğim yollar hala gölgemi taşıyorlar. Hani demiştim ya en başında, ne ayrılıklar, ne aşklar, ne başlangıçlar diye. Yani demem o ki çok zor günler geçirdim vaktiyle.
Çok zor günler geçirdim vaktiyle, kalbimde firari endişeler nihayetinde. Aşık olmak çok zormuş yar. Sana aşık olmak çok zormuş yar.
Bir gece çıkıp gelsen ölmezsin yar. Ölümlerden ölüm beğen gelmezsen yar.
Bu şarkı sadece benimdi sevgilim. Ve ben büyük bahçeler istemiştim ikimize.
Bir gece çıkıp gelsen ölmezsin yar.
Yazmışsın ya, onu sevebileceğimi düşünmüştüm diye.
Ölümlerden ölüm beğen döneceğim yar.
İşte o günden beri. Belki de bu yüzden sadece bu yaralar bereler sanaydı bileler.
Bu yaralar bereler sanadır bileler, göreler aşkımı.
Göreler aşkımı.
Şahidim gök kubbe.
Şahidim gök kubbe.
Bu yaralar bereler sanadır bileler, göreler aşkımı. Şahidim gök kubbe. Aşığım.
Sana uzak kentlerden birinde, zamanın bir yerinde seni ve senli günleri anımsattı akşam güneşi. Onca zamanın üstünde eskimeyen bir düşüncesin şimdi. İnsan her gün anımsar mı aynı gözleri? Seni seviyordum ve senin haberin yoktu. Saçlarını izliyordum uzaktan. Kulağının arkasına düşüşü ve burnun herkesten başkaydı işte. Güldüğün zaman yukarıya bakardın. Yukarı kalkan başın ve gülen gözlerin vardı. Ne güzeldiler. Sen bilmiyordun. Ben seni seviyordum. Kalbime sığmıyordu aklımdan geçenler. Duvarlara, vitrin camlarına, kaldırımlara çarpıyordu. Geri dönüyordu çoğalarak. Senin sesini duyduğum masalarda erteliyordum her şeyi. Her şeyi erteleyişim oluyordu. Kalp ağrısı oluyordu. Birlikte soluduğumuz sokak isimleri oluyordu.
Mevsimler değişiyor ve büyüyorduk. Dönemeçler geçiyor, köprüler göze alıyor ve bazen tekin olmayan suların üzerinden atlıyorduk. Cesurduk. Ufuk çizgisi maviydi, gün batımı hep turuncu ve kırmızıydı bütün karanfiller. Ben seni seviyordum, sen bilmiyordun. Sevinçlerim oluyordun ara sıra. Sen hiç bilmiyordun. Sonra herhangi biri oldun. Bütün sevinçlerim bittikten sonra. Yağmurlar yağdı serin haziran akşamları. Derken bir gün uzaktan gördüm seni. Saçların bana inat, başın her şeye meydan okuyarak işte yine aynı. Kalbimi acıttın. Her zamanki gibi. Değiştik sanıyordum. Ve sen yine bilmiyordun. Şimdi bunları anlatsa sana birileri, kim bilir? Ya da boş ver, bilme en iyisi.